Saygıdeğer hocalarım, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle, hasretle selamlıyorum. İlim Yayma Cemiyetimize ve vakfımıza gönül veren kardeşlerimle tekrar bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Bilindiği gibi tarihi ilim ve irfan cehdiyle dolu cemiyetimizin mücadelesi az önce de ifade edildi, 1951 yılında başladı. Vakıf statüsüyle de yarım asra yaklaşan bir geçmişe sahip. Cemiyetimizin artık 178 şubeye, 189 öğrenci yurduna, 67 eğitim merkezine ulaşan 70 yıllık tarihi yeni nesillere örnek olacak mücadele örnekleriyle bezelidir. Tek amacı insan yetiştirmek olan cemiyetimizin, milletimizin, özellikle de yeni nesillerin milli ve manevi değerlerini güçlendirmek için bu çatı altında verdiği hizmetler saymakla bitmez. Zira bu fakir de İlim Yayma Cemiyeti'nden özellikle hizmetini almış ve o hizmetle beraber yetişmiş bir kardeşinizim. Rahmetli Menderes'in hakim kıldığı demokrasi ve özgürlük ikliminde cemiyetimizin öncülüğünde ülkemizin ilk İmam Hatip Okulu açılmıştır. Nesiller boyunca elden ele taşınan bu hizmet bayrağı inşallah bizden sonra da aynı şekilde dalgalanmaya devam edecektir. Bugün de cemiyetimiz öğrenci yurtlarıyla, eğitim merkezleriyle, burslarıyla, ödülleriyle, yerli ve milli duruşuyla ülkemiz sivil toplum kuruluşları arasında öncü bir role sahip. Güven, gönüllülük, fedakarlık, samimiyet, kuşatıcılık, emanet, ehliyet ve vefa değerleriyle faaliyetlerini yürüten cemiyetimiz inşallah hayırlı hizmetlerini artırarak sürdürecektir. Milli, ahlaki, dini, manevi ve kültürel değerleri benimseyen, koruyan, geliştiren, vatanını ve milletini seven bir neslin yetişmesi misyonuyla yürüttüğünüz çalışmalarda yanınızda olmaya ömrüm vefa ettikçe olacağım. Kuruluşundan bugüne kadar İlim Yayma Cemiyetimizin hizmetlerine malıyla, mülküyle, vaktiyle, kalbiyle katkısı olan herkesten Allah razı olsun. Cemiyetimizin kurucularından, destekçilerinden ve bağışçılarından ahirete irtihal edenlere Allah'tan rahmet, hayatta olanlara sağlık ve afiyet diliyorum. Değerli kardeşlerim, ilk emri ikra olan, oku olan bir dinin mensupları olarak eğitim öğretimi hayatımızın merkezine yerleştirmemiz şarttır. Medeniyetimiz ilim, irfan sahiplerinin her yerde tefekkür ettiği, ter döktüğü, ürettiği, eser verdiği çağlarda en parlak dönemlerini yaşamıştır. Buna karşılık ilme, irfana sırtımızı döndüğümüz, tefekkür yerine dedikoduya, üretmek yerine birbirimizle uğraşmaya başladığımız dönemlerde de medeniyetimiz irtifa kaybetmiştir. Madem yitik kaybedildiği yerde aranır ve bulunur, öyleyse bizim de işe ilim irfan bayrağını yükselterek başlamamız gerekiyor. Gönül coğrafyamızın gözü her konuda olduğu gibi bu hususta da bize dönüktür. İşte bunun için ulu bir çınarın dalları gibi köklerimizi en derinlerden besleyerek önce bölgemizi sonra tüm dünyayı kuşatacak şekilde her alana dal budak salmaya çalışıyoruz. Nitekim attığımız her adımda bu ağır yükün kimi zaman gönül ferahlatan, kimi zaman can acıtan tezahürleriyle karşılaşıyoruz. İlim yayma camiasına eğitim, ilim, irfan faaliyetlerine verdikleri destekler için şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.